on yıl önce bu kıymetli gıdayı kendim için üretmeye başladım ve kullandıkça da sağlığım üzerinde çok olumlu etkilerini gördüm. Sadece kemiklerim değil, işte tüm vücudumda, yani göz, e, Tüm vücudumda, cildimde, saçlarımda, bütünsel sağlığım üzerindeki bu önemli etkisi beni çok heyecanlandırdı. Piyasada e, taze kemik suyu, soğuk zincirde taze kemik suyu bulunmuyordu. Bildiğiniz gibi bu ürünleri hazırlamak çok meşakkatlidir, çok uzun süreler alır. İyi bir hayvan kaynağı bulmanız lazım, steril koşullarda üretilmeli ve saklanmalı. Derken e, hazırda böyle bir ürünün olmadığını gör, gördüm ve dedim ki bunu birileri yapmalı. Bu önemli gıdaları üretip e, markette herkese en doğal haliyle sunma hedefiyle yola çıktım. Ben bir kadın girişimci olarak KOSGEB'den destek aldım ve e, son derece motive edici oldu. Çünkü e, işe yeni başlıyorsunuz ve etraftan gelen olumlu destekler son derece motive edici. Ben de bunu KOSGEB'le yaşadım. Toplam on yedi adet ürün e, hazırlıyoruz. Ayrıca e, mercimek ve ezogelin çorbalarımız var. Bunlar tamamen coğrafi işaretli. İşte efendim Mardin Midyat mercimeğimiz tek yaprak e, Mardin'den geliyor. Diyarbakır Karacadağ pirincimiz Diyarbakır'dan geliyor, kepekli pirinç. Sade yağımız Erzurum'dan geliyor. Tamamen gluten içe, içermeyen, e, gluten içermeyen çok özel bir üretimimiz var. Aslında biz geleneği geleceğe taşımak istiyoruz, globale taşımak istiyoruz. Bizim o kadar özel ürünlerimiz var ki, üstelik bunlar kadınların elinden çıkıyorlar. Biz de bu çorbaları hazırlarken Anadolu'daki o e, kıymetli kadınların ürettiği ata tohumu, coğrafi işaretli ürünlerle çorbalarımızı hazırlıyoruz ve markette insanların kolayca kullanımına sunuyoruz. E, dolayısıyla gelenekseli sürdürüyoruz, köklerimize saygıyla üretiyoruz doğal olarak ve en büyük heyecanımız bu geleneksel gıdayı globale taşımak. Herkesin iyi beslenmeye ihtiyacı var. Erişilebilir olmak, iyi gıdayı herkese sunmak benim en büyük heyecanım ve en büyük hedefim. Çok şükür emeklerimiz karşılık buldu. Ee, doğal gıdayı en ekonomik fiyata e, tüketicilerimizle buluşturduk. Aslında kemik suyu özellikle son yıllarda, yani tabii ki dünya mutfaklarında ve doğu kültüründe de var. Fakat son yıllarda e, tıpkı bir çay gibi, kahve gibi sadece kemik suyu, tavuk suyu satan kafeler açılmaya başlandı. Bu aşağı yukarı son on yılın hikayesi. Aslında çok sağlıklı bir içecek. Biz de reçetemizi belirlerken e, tamamen doğal sebzeler ve e, baharatlar ekleyerek bunun içilebilir olmasını e, hedefledik. Yağ oranımız neredeyse sıfıra yakın. Yani aslında siz kavanozdan boşaltıp günde bir bardak doğal kolajen desteği artı bütünsel sağlığınıza destek olması için içebilirsiniz.
Bu çok kıymetli bir alışkanlık olur eğer her gün yemeklerinize ekleyip aynı zamanda da destek için içe, içebilmeniz. Bunun dışında söylediğim gibi tüm dünyanın göz bebeği aslında bu ürünler. Bize de çok fazla talep geliyor. Hem Avrupa'dan hem Asya ülkelerinden, Middle East'ten. Dolayısıyla biz de ürünlerimizi gönderebilmek için gereklilikleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Ee, Türkiye'nin bu kıymetli, biz yüzde yüz kendi sermayesiyle kurulmuş bir Türk kadın girişimci markasıyız biliyorsunuz ve en büyük hedefim bu özel gıdayı tüm dünyanın, yani geleneğimizde olan bu gıdayı globale taşımak. Bunun için çok çalışıyoruz.